Koyun yiyen.
Dayımın soyadı.
Ha. Ne yapacaksın? Evet. Ne vardı?
Fark etmişsinizdir. Evde yalnızsınız.
Niye ki? Ah! Sapık mısın oğlum sen? Sen nereden biliyorsun benim yalnız olduğumu ya? Bir kere babam var evde, yemin ediyorum senin kafanı kırar ha. Baba!
Hayır hayır, baba yok. Yanlış anladınız. Sadri abiye dikiş mi attırılacakmış. Onun için hastaneye götürdüler. Bana da haber vermemi söylediler. Lütfen rica ederim.
Ne? Telefonum nerede benim ya?
Sahibinden satılık Ömer. Karizma 0 kilometre. Günlük bakımı yapılmış binek insanı.
Yok bir şey Zeynep, geleceğiz birazdan. Ya, yok bir şey, dikiş attılar. Tamam, merak etme. Hadi hoşça kal.
Her şey yolunda mı?
Ha, film sonuçları temiz çıktı. Bir saate bırakırlar.
İyi, sevindim. Baban nasıl peki?
İyi işte. Aynı öyle bağırıp çağırıyor. Ya sen aslında daha fazla bekleme istersen. Babam da utanıyor senden galiba. İşte elin adamını hastaneye getirdiniz falan diyor.
<laughs> Yok yani gider. Gel otur şöyle gel.
Şu yaşında başına gelenlere bak ya. Gece gündüz çalışıyor. Bunca fedakarlık. Boztepe'nin de umrunda sanki.
Yani o da işini yapmaya çalışıyordu. Yapması utanacaktı belki.
Ya ölseydi? Ne için? Ya ne için ölecekti? Yok yere. Elin silahlı adamıyla sen neyi riske atıyorsun ki? Aldığı 3 kuruş para. Neyse ya. Ben gideyim şu evrakları teslim edeyim. Sağ ol geldiğin için. Teşekkürler.
Babaanne.
Bu ne oğlum?
Benim değil o, bir arkadaşın.
Ne arkadaşmış bu? Ne iş yapıyorsun sen oğlum? Ha? Söylesene. Besbelli senin silahın bu. Yalan söylüyorsun. Hadi bir yalan daha söyle, onu da duyayım. Ne iş yapıyorsun sen oğlum?
Seni üzecek bir şey yapmıyorum.
Sen yalan söylediğin zaman ben üzülüyorum, mutsuz oluyorum.
Babaanne.
Hayır, konuşmayalım. Şu hayatta birbirimizden başka kimsemiz yok bizim. Bunu bir düşün. Düşünmüyorsun. Bunu bir düşün.
Ama bu halin de çok yakıştı baba. Zaten keten helvaydın, şimdi pamuk helva oldun.
<laughs> Ey güzel Allah'ım, beni hırsızın elinden kurtardın. <laughs> Bari şu kadın milletinin diline düşürme.
Ya baba, bu Boztepe'lilerin başında bir işim var. O gün köşke, dün holdinge. Ha? Bir hesapları mı var bunların?
Yok kızım yok. Olsa da boş ver. Sen kendi davana bak. Hayır yani dava derken mahkeme, adliye demek istiyorum. Öteki davaları hiç söylemiyorum.
Başka dava derken?
Sen anladın kızım. O taksici çocukla hasbihali muhabbeti bayağı ilerletmişsin. Baksana ya, çocuk hastaneye taksiye kadar geldi.
Hoş bir şey mi şu söylediğin senin? Çocuk yardım etti bize.
Neyi ilerletmişiz baba? Daha açık konuşsan.
Kızım, apartmanda, mahallede birileri görse ne söyler, ne düşünür? Hı? Yakışıyor mu? Orada söylemedim. Zaten söylesem yakışık almazdı ya. O çocuk bana değil, sana geldi.
Baba, komşuyuz, arkadaşız. Adam üniversite mezunu, aklı başında biri. Ya kim ne diyecek ben nereden bileyim? Ya yakışıyor, yakışmıyor ne demek Allah aşkına?
Bunda anlamayacak bir şey yok kızım. Madem öyle söyleyeyim. Ben istemiyorum kızım. Beğenmiyorum. Hoşlanmadım, sevmiyorum. İzin vermiyorum, onay vermiyorum. Bu kadar.
Anlamıyorum. Gerçekten niye bu kadar istemiyorsun? Anlamıyorum.
Tamam Türkan, sonra konuşalım kızım. Gerginliğe gerek yok. Olur mu?
Tamam kardeşim. Ruhsat torpido gözünde.
Tamamdır Abdi Bey.
Konuştuk, anlaştık. Ben adamı sık boğaz etmem. İnsanlara güvenirim. İşini yapacaksın, paranı alacaksın, paramı alacağım. Önemli olan dürüst olmak. Dürüst esnaf olduktan sonra her şey yolunda gider. Ne yani? Sen mi beni kandıracaksın? Ben mi seni kandıracağım? Taksi işte, hesabı kitabı belli. Eğer bir terslik olursa 2 gün sonra anlaşılır.
Yok Abdi Bey. Bizde öyle yanlış, yalan dolan şeyler olmaz.
Tamam kardeşim, hadi. Allah hayırlı kazanç versin.
Sağ olun.
Selametle. Ha, akşam arabayı yine aynı yere park edersin.
Tabii.
Eyvallah.
Bak bak Allah aşkına bak. Bana nispet yapıyor ya. Ya şey adam ya, yemin ediyorum şey adam ya.
Kaptan yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya? Çektim çektim. Vay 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 vay. Şeye bak ya. Oğlum bana bak. Kimin lan bu?
Benim?
Anam, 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 anam.
Al bakalım. Artık ikimizin. Beraber kullanacağız.
Yok canım. Vallahi mı ya? Yani bu şey bende mi kalacak şimdi?
Evet, bu delikanlının adı Ankara. Tanıştırayım. Ankara, Ragıp, Ragıp, Ankara.
Çok memnun oldum Ankara, çok memnun oldum.
Nasıl? Babadan, rahmetliden yadigar. İşte birkaç fotoğraf kaldı, bir de bu. Bak gözün gibi bakacaksın ha.
Ayıpsın toprağım.
Babam klasik araba hastasıydı. Bir tane de 73 model Amerikan vardı. Kırmızı. Aylarca evden uzak olurdu. Nereye gittiğini de bilmezdik, özlerdik. Sonra ben bu ön tarafa otururdum, babamla konuşurdum. Babacığım nasılsın, iyi misin, İyiyim, sen <laughs> nasılsın diye öyle konuşurduk işte.
Vay kardeşim. Canını yerim senin ya. Ne iş yapardı rahmetli?
Bir devlet kurumunda çalışıyordu. Neyse Ragıp bak şimdi ben taksiden önce bir getir götür işi yapıyordum. Sen de aynısını yapacaksın, tamam mı? Bir çocuğu okula götüreceksin, okuldan alacaksın falan.
Yaparız tabii canım.
Yani işte iş olsun, 3-5 kuruş kazandır.
Olur olur olur.
İyi. Ya hadi atla o zaman bir kullanalım ya.
Hadi. Hadi o zaman.
Ragıp'ı kovdu ya. Ondan pay biç.
Ama canım o da bir işler çevirmiş. Bildiğin kandırmış yani.
Abim böyle höt ya diyememiştir. Evet evet, Ragıp kesin diyememiştir. Böyle doğrusunu anlatamamıştır. Adam cinli ayol böyle hop bağırıyor.